Alparslan'la anlaşan tacirlerin hepsi ölecek.
Emin misin baba?
Tacirleri biz değil, Alparslan öldürecek.
Şehit vermeden oraya girmenin bir yolunu bilirim. Tasalanmayın.
Sana inanmayanlar sana baktıklarında nerede olduklarını asla unutmayacaklar.
O haçı han meydanına değil, kalplerine saplayacağız. Şimdi vakit Sürmari Hanı'na girme vaktidir.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu 29. bölüm 2. fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm yine heyecan ve aksiyon dolu olacak. Yeni bölümün en dikkat çeken olayı Alparslan'ın Sürmari Ticaret Hanı'na yapacağı baskın olacak. Peki Alparslan bu baskını neden ve nasıl yapacak? 28. bölümde Ani Tekfur'u Gregor'u aklıyla mağlup eden Alparslan, tüm tüccarları kendi safına çekmiş ve Gregor'un en güçlü olduğu taraf olan ticareti kendi eline geçirmek için planını kurmuştu. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Gregor da buna karşılık tüm tüccarları Türk kılığına girmiş askerleri sayesinde öldürüp Alparslan'ı zor duruma sokmaya niyetlenmekte. Gregor bunu başarmış olacak ki Alparslan da fragmanda Tekfur Gregor'un ticaretinin döndüğü Sürmari Hanı'na baskın yapma niyetine girmiş. Alparslan burayı alarak Ani'nin can damarını kesmek istemekte. Bunu başardığında Ani Kalesi'nin direncini kıracak olan Alparslan, fragmandan çözdüğümüz kadarıyla Sürmari Ticaret Hanı'nı kolay bir şekilde alacak gibi gözüküyor. Ormanda alpleriyle pusuya yatan Alparslan, Sürmari Hanı'na gidecek olan büyük boyutlardaki haçı taşıyan askerlere baskın yapacak. Alparslan ve Alpleri askerleri öldürüp onların kılığına girip kolay bir şekilde Sürmari Hanı'na girecekler ve buldukları ilk fırsatta saldırıya geçip hanı ele geçirecekler. Bu arada Alparslan'ın haçın içinden saklandığını ve karizmatik bir şekilde ilk saldırıyı onun başlatacağını düşünüyorum. Bugünkü analiz videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.